Merhaba çocuklar. Bu videomuzda sizinle daha önce öğrendiğimiz O, M, Ü, T, Ü seslerini birleştirme çalışması yapacağız. Ü, T. Birleştirelim. Hatırlayalım nasıl birleştirdiğimizi. İlk ses ya da heceyi ne yapıyorduk? Uzun, ikinci ya da heceyi kısa okuyorduk. Hadi birleştirelim. Üt, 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 üt. Tekrar birleştirelim çocuklar. Üt, üt. Hadi çocuklar, ders zamanı. Bakın kızımız da çağırıyor. Canlanalım. Ben de canlanayım bu arada. T, Ü. Birleştirelim. Tü, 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 tü. Tekrar okuyorum çocuklar. Tü, tü. Hay Allah. Tüh. Anahtarımı unuttum. Tü, tü. Ü, tü. Birleştiriyoruz. Ü, tü. Tekrar. Ü, tü. Ütü, ütü. Tü. I. Birleştirelim. Tül, tül, tül. Tü. Nel. Evet çocuklar. Tekrar size bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Şimdi bazen heceleri okumayı unutabiliyoruz. Unuttuğunuz heceyi nasıl hatırlarsınız? Ben size onu bir kısaca anlatayım. Şimdi hemen başlıyoruz. Önce birinci ile ikinciyi birleştirelim. Tamam mı? Birinci sesle ya da birinci sesle ikinci sesi birleştireceğiz. Nasıl birleştiriyorduk? İlk sesi uzun, ikinci sesi kısa okuyorduk, değil mi?
Ne. Ne. Şimdi I sesiyle birleştir çocuğum. Nel. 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 Şimdi birleştirelim. Tünel. Tünel. Tekrar. Tünel. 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 Ü. Mit. Ü. Mit. Ümit. Tekrar. Ümit. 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 Ümit'le tanışın çocuklar. Ül. Kü. Ül. Kü. Ül. Kü. Ülkü. Ülküyle tanışın. Dişlerini fırçalıyor. Siz de dişlerinizi fırçalamayı unutmayın. Ü. Nal. Ü. Nal. Ü. Nal. Ünal. Ünal. Evet çocuklar. Şimdi sizinle hem okuma çalışması yapacağız hem dikte çalışması yapacağız. Biliyorsunuz dikte çalışması çok önemli. Önce benimle bir kere okuyun. Sonra çocuklar defterlerinizi alın. Ben okurken siz de defterinize bakmadan yazın. Ha şimdi şey diyeceksiniz. Öğretmenim sen hızlı okuyacaksın. Sana nasıl yetişelim? Durdurun videoyu. Sonra yazın. Tekrar videoyu açın. Bakmadan yazın. Bakmadan yazmak, dikte çalışması çok önemli. Bakmadan yazabiliyorsanız okuyabiliyorsunuz. Hadi beraber okuyalım. Ül, ül, lü, lü, ün, nü, ük, kü, üm, mü. Şimdi tekrar dediğim gibi çocuklar, dinleyin beni. Tekrar tekrar yazamadığınız kelimeyi tekrar tekrar bakmadan yazıncaya kadar yazın lütfen. Yoksa okumayı öğrenmeniz biraz zor olur. Evet, devam ediyoruz. Tüm, küt, kü, tük, küt, le, Küme, kümeli, A, kü, ka, kül, ka, küllü, lüle, lüleli, ünlü, ünlem, mümkün, menü, tülü, tüllü, tüten, etüt, tütmek, tünek, tüken, tükenmek, ak, tü, el, ü, nite, tü, ketim, tülin, mülakat, mülakata, kül, küllü, küllük, ü, mitli, ü, mitlen, ü, mitlenmek, ü, tülü, ü, tüle, ü, tü, leme, ü, tü, lemek. Evet çocuklar, şimdi cümle çalışması yapacağız. Kelime çalışmasında yaptığımız gibi cümle çalışmasında da yine dikte çalışması yapacağız. Yani ben okuyacağım, siz yazacaksınız, tamam mı? Hadi başlayalım. Talat bir kutu üzüm al.
Alo, ümit, 10, 2, ütü, al. Tekrar okuyorum. Alo, ümit, 10, 2, ütü, al. Tuna, tan, limonlu, naneli, lokum, tat. Tuna, tan, limonlu, naneli, lokum, tat. Ünal, tü, line, kaliteli, ütü, al. Ünal, tüline, kaliteli, ütü, al. Anne, e, mele, etek, ütüleme. Anne, emele, etek, ütüleme. Nine, gömlek, ütüle. Nine, gömlek, ütüle.
Evet çocuklar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ödevlerinizi videonun altındaki linke ekledim. Oradan ödevlerinizi indirip mutlaka yapın. Evde bol bol dikte çalışmasıyla okuma çalışması yapın. Özellikle okuyamadığınız, okumakta zorlandığınız heceleri, cümleleri, kelimeleri tekrar tekrar yazın. Bakmadan yazıncaya kadar tekrar tekrar defterinize yazın. Çocuklar, videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın çocuklar.